Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlarımız, değerli takipçilerimiz, Kadir Geceniz mübarek olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, karşı, kabir şerifinin Ravza-i Mutahharası'nın karşısındayız. Şemsiyelerden tam gözükmüyor ama e, buraya kadar polisler müsaade ediyorlar. Şu anda Yeşil Kubbe'nin karşısındayız. Medine-i Münevvere'den, Ravza-i Mutahhara'dan bütün dostlarımıza selam olsun. Ya Rab, e, şimdi biliyorsunuz Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Leyletül Kadr hayrun min elfi şehr, bin aydan daha hayırlıdır diyor Kadir Gecesi için. Cenab-ı Hak inşallah her bir gecemizi, her bir Ramazan ayımızı Kadir Gecesi gibi kabul eylesin. Burada elhamdülillah Rabbimizin ihsanı, ikramı ile kutsal beldelerden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında geceleri teravihler, teheccüdler e, ve ümmet-i Muhammed'in derdiyle dertlenerek, ümmet-i Muhammed'e dua ederek güzel e, anlar, güzel bereketli zamanlar geçirdik. Rabbim dergâh izzetine makbul eylesin. Rabbim inşallah bizleri ahirette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Rabbim buradaki yapılan dualar hürmetine, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hürmetine bizleri ehli iman kimseler arasına dahil eylesin. Değerli kardeşlerim, Rabbim razı olarak yaşayın, razı olacağı şekilde yaşamayı, razı olacağı şekilde de huzuruna gelmeyi cümlemize nasip eylesin. Buradaki güzelliklerin hürmetine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine Yüce Rabbimiz e, bizleri, vatanımızı, milletimizi her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden hıfzı muhafaza eylesin. Ülkemizi her konuda muvaffak ve muzaffer eylesin. Ülkemizi, vatanımızı, milletimizi dünyaya önder eylesin. İslam alemine önder eylesin. Ülkemizi her konuda güç kuvvet ihsan eylesin. Yöneticilerimize güç kuvvet ihsan eylesin. Yöneticilerimize aklı selim ihsan eylesin. Ülkemizi karıştırmak isteyen fitne, fitne odaklarına muhafaza eylesin. Bizleri de razı olacağı şekilde yaşamayı nasip eylesin. Ümmeti Muhammed'i, bizleri, evlatlarımızı, ana babalarımızı Cenab-ı Hak Cennetül Firdevs'te mesut kılsın. Rabbim inşallah razı olup rızasıyla buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek huzuruna gelmeyi bizlere nasip eylesin. Şu Kadir Gecesi hürmetine Rabbim bütün ümmeti Muhammed'in gönlünde olanların haklarında hayırlı eylesin. Bizlere hatm-ı şerif emanet eden kardeşlerimizin bu ayet-el kürsü hatm-ı şerifleri, İhlas hatm-ı şerifleri, salavat-ı şerifeler ve selavat-ı şerifeler ve tevhid kelime, tevhid cümlelerini hediye eden ikram eden, emanet eden kardeşlerimizin gönüllerinde olanların haklarını hayırlı eylesin. Ya Rabbi şu duamız da orada yapılsaydı diyen kardeşlerimizin dualarını Rabbim makbul eylesin. Rabbim inşallah bizleri dinleyen, dinleyen, takip eden, dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin de kalplerinden geçenlerini Ya Rabbi hocamız şu duayı da yapsaydı dedikleri ne dua varsa onları da kalplerinde dahi Rabbim kabul buyursun. Rabbim inşallah bizleri, ümmeti Muhammed'i, takipçilerimizi ve e, bizlere de hatim-i şerif emanet eden kardeşlerimizi, ana babalarımızı her türlü ahir zamanın fitnesinden, belasından, insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza eylesin. Kabir azabından muhafaza eylesin. Cehennem ateşinden yakmasın ya Rabbim. Rabbim inşallah iki cihan server Hazreti Muhammed Mustafa'ya bizi burada komşu eylediği gibi mahşerde de komşu eylesin inşallah. Onun dergahında, onun sancağı altında birleşmeye mahşerde bizlere nasip eylesin. Ya Rab, haksızlık yapmaktan, haksızlığa uğramaktan sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rab, kusurumuzu affet. Bizleri kendine kul kabul et ya Rabbi. Emanetini almak zamanına kadar bizleri emanetinde emin kıl ya Rabbi. Şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ihsan ettiğin bereketlerin hürmetine bizlerin maddi ve manevi rızıklarımıza bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Kur'ani hakikatleri kalplerimize nakşeyle ya Rabbi. Ya Rabbi ve ya Rabbe semavati vel aradin. Ya Halik ya Halik külli şey. Gökleri yıldızları ile, zemini müştemilatı ile ve bütün mahlukatı bütün keyfiyetiyle tesir eden kudretinin, iradetinin, rahmetinin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle ya Rabbi. Ve matlubumuzu bize musahhar kıl ya Rabbi. Bizleri, neslimizi, ümmeti Muhammed'i, ana babalarımızı, evlatlarımızı Cennetül Firdevs'te mesut kıl ya Rabbi. Cennetül Firdevs'te mesut kıl ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Allahümme cinna minen nar. Allahümme cinna minen nar. Allahümme cinna minen nar. Bizleri cehennem ateşinde yakma ya Rabbi. Bizleri cehennem ateşinde yakma ya Rabbi. Bizleri cehennem ateşinde yakma ya Rabbi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı nasıl ateşten muhafaza etmiş isen bizleri de cehennem ateşinden muhafaza eyle ya Rabbi. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı gecenin karanlığında, denizin ortasında, balığın karnında nasıl o zor anından, sıkıntılarından, derdinden kurtarmış isen bizleri, vatanımızı, milletimizi, evlatlarımızı her türlü dertlerinden kurtar ya Rabbi. Hasta kullarına şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertli kullarına devalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahi ve ya Rabbi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a Davud emiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a insi ve cinni ve iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri tesir ettiğin gibi insanların kalplerini Kur'an'a ve Kur'an'ı hakikatlere musahhar kıl ya Rabbi.
Ya Rab, Ya Rab, kusurumuzu affet. Bizleri kendine kul kabul et. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Bizleri tevbe-i nasuh ile tövbelerimizi tövbe-i nasuh olarak kabul eyle ya Rabbi. Bizleri gözümüzü açıp kapayınca kadar bile nefsimizi eline bırakma ya Rabbi. Nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, iki can server Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine senden razıyım, sizlerden razıyım kul dediğin kulların arasına bizleri dahil eyle ya Rabbi. Ya ilahi ve ya Rabbi, senden sana sığınıyoruz. Gazabından sana sığınıyoruz. Hıfz eyle, muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlere iman-ı kamil ihsan eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Rabbi ec'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbi ec'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Ya Rabbi semavat vel ardı ya zel celal vel ikram. Neselüke bi hakkı hazil esma küllen salli ala seyyidina Muhammed. Varham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barakte ve rahimte ve terhamte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. Ya ilahi ve ya Rabbi, sen de bizleri kendine misafir kabul ettin. İki can server Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a misafir kabul ettin. Ya Rab, Ya Rab, şu iki can server Hazreti Muhammed Mustafa hürmetine, Kadir gecesi hürmetine, tutulan oruçlar hürmetine, yapılan iftarlar hürmetine, bu kutsal beldelerden bizlerin ve evlatlarımızın ayaklarını kesme ya Rabbi. Buralardan bizlerin ayaklarımızı kesme ya Rabbi. Senin misafirlerine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerine sürekli hizmet etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Hafızlık yapmak için, hafızlık yapmak gayretinde olan evlatlarımızı hafızlık konusunda muvaffak ve muzaffer eyle ya Rabbi. İhlas, samimiyet, gayret nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah kabul etsin.